Evet arkadaşlar, bugün yine Tanzimat döneminde roman konuşacağız sizlerle beraber. Ee, ilk videoda Tanzimat birinci dönem e, romanını konuşmuştuk. Şimdi ikinci dönem romanından bahsedeceğiz. Şöyle bir hatırlayalım. Birinci dönemde genellikle neler işleniyordu? Vatan, hürriyet kavramları vardı. Tarihi olaylar vardı. Kölelik, cariyelik yine vardı. Yanlış batılılaşma yine söz konusuydu. Ahmet Mithat Efendi özellikle bundan çok sık bahsediyordu. E, bu gibi konular vardı ama asıl kölelik ve cariyelik konusunu daha çok ikinci dönemde göreceğimizi aslında söylersek daha iyi olur diyebiliriz. Şöyle hatırlayalım. E, nelerdi genellikle Tanzimat döneminin e, konuları? Yanlış batılaşma dedik, kölelik, cariyelik, esaret dedik, toplumsal bozukluklar dedik ve sanatçılar kişiliklerini gizlemeyip halka eğitmek için e, romanı bir araç olarak görüyorlardı. E, bu dönem romancıları. Mekan genellikle İstanbul'da, özellikle Çamlıca'ydı. Mesela Araba Sevdası'nda e, e, roman mekan olarak Çamlıca'da geçer. E, Olay örgüsü genellikle kusurluydu. İlginç tesadüfler vardı. E, hep söylüyorum Taşık Talat ve Fitnat'ta babasıyla evlenmesini e, Fitnat'ın e, ya da yine e, Araba Sevdası'nda da ilginç tesadüfler vardır. Hoşlandığı kadının e, na benzer özellikler gösteren başka bir kadına karşılaşır falan. Bu roman içeriklerini başka bir derste size video olarak okuyacağım ama asıl sizlerden istiyorum bunu. Evler, evlerinizde okuyabilirsiniz. Videonun sonunda hangi romanların özetlerini ya da birebir romanın kendisini okumanız gerektiğini söyleyeceğim. E, teknik açıdan kusurluydu, sıkça tesadüflere yer veriyordu, olayın akışı kesiliyordu, yazar kişiliğini gizliyordu. E, fakat ikinci dönemde bu gizlemiyorduk. Bu ikinci dönemde biraz daha yazar kişiliğini gizler olarak karşımıza çıkıyordu. Peki ikinci döneme daha çok bakalım burada isterseniz. İkinci dönemde neler varmış? Bakıyoruz. Mesela ikinci dönemde birinciye göre daha çok tecrübe kazandıkları için biraz daha teknik açıdan başarılı eserler ve bireysel konular işleniyor. Sanat sanat için arkadaşlar. Ee, daha an, e, birinci döneme göre dil, şurayı da gösterelim. Dil biraz daha ne? Kapalı. Sanat anlayışı, sanat sanat için, tema bireysel konular. Konu örneği aşk, yanlış batılılaşma, köy yaşamı, birey psikolojisi, özellikle Zehra'da mesela birey psikolojisi işin içine girecek. Bakın psikolojinin Türk Edebiyatı'na girmesi büyük bir yeniliktir. İkinci dönemde Nabizade Nazım Zehra adlı eseriyle ilk psikolojik roman denemesini yazacaktır. Sonrasında Servet Fünun'da Eylül'ü göreceğiz biz ilk psikolojik roman olarak. Psikolojiye yer vermek Türk Edebiyatı'nda roman için çok büyük bir yenilik olarak söylenebilir. Bu dönemde akım olarak biz realizm, naturalizm akımlarını görüyoruz arkadaşlar. Birinci dönemde hangi akımı görüyormuşuz? Romantizm akımını görüyormuşuz. Realizm, naturalizm akımı daha fazla karşımıza çıkacak.
Yazar kişiliğini gizlemeye başlayacak. Birinci dönemde Ahmet Mithat bunu yapmıyordu. Özellikle Ahmet Mithat yapmıyordu ya da diğer yazarlar buna çok fazla dikkat etmiyorlardı. Fakat ikinci dönemde buna biraz daha dikkat etmeye çalışacaklar. Kimleri göreceğiz bu derste? Recaizade Mahmut Ekrem, Sami Paşazade Sezai ve Nabizade Nazım'ı göreceğiz. Sanat için sanat anlayışı ikinci dönem. İlk dönemde toplum içinde yazar kişiliğini gizlemiyordu ilk dönemde. İkinci dönemde şu an işleyeceğimiz konuda yazar kişiliğini gizliyor. Bu dönemde realizm ve naturalizm akımı söz konusu. İlk dönemde re-, e, romantizm akımı vardı diye şöyle tekrardan biraz daha e, karşılaştırdık. Bu dönemde baskı olduğu için, e, Abdülhamit baskısı olduğu için bireysel konular işlemişlerdir diyeceğiz. Peki. Şöyle tekrardan e, yine hatırlayalım neleri bilmemiz gerektiği. Bunlar bizim ilklerimizdi. Bu ilkler önemliydi arkadaşlar. İlk edebi roman İntibah Namık Kemal'indi. İlk yerli roman Taşkı Talat ve Fitnat Şemsettin Sami'nindi. İlk tarihi roman Cezmi Namık Kemal'indi. İlk köy romanı Karabibik Nabizade Nazım'ındı. İlk realist roman Araba Sevdası Recaizade Mahmut Ekrem'indi. İlk naturalist roman Zehra Nabizade Nazım'ındı. İlk psikolojik roman denemesi gene Zehra Nabizade Nazım'ındı. İlk psikolojik roman Eylül Mehmet Rauf'tu. Bunu Servet Fünun'da konuşacaktık. Yazılan ilk tiyatro Şair Evlenmesi Şinasi'nin de, oynanan ilk tiyatroyu da Vatan Yahut Silistre Namık Kemal'in de. Hatta Namık Kemal bu oyun üzerine Magosa'ya sürgüne gönderiliyordu hükümet tarafından. Şimdi ben e, burada yazılan eserleri bilmem gerektiğini geçen ders vurguladım. E, bu derste tekrardan söylüyorum. Buradaki eserler çok çok önemli ve bunların bazılarının içeriklerini bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Mesela hangilerinin? Ee, mesela lütfen özetlerini okuyun. Yani bakın e, bu bunu söylemekten hoşlanmıyorum açıkçası. Özet okumak değil açıkçası romanın kendisini okumanız tabii ki çok çok önemli, çok güzel olur. Fakat şu andaki imkanlarınız kısıtlı olduğu için e, bunların çok sadeleşmiş halleri var. E, bizim şu anki dilimize çok yakın hale getirilmiş. E, bunun o şekliyle olmuş, e, yani sadeleştirilmiş halini bulmanız mümkün olmayabilir. E, sipariş getirmekte de zorlanabilirsiniz. O yüzden bu dönemde olduğumuz için bunların size e, özetlerini öneriyorum. Yoksa okulda olsaydık bir, birkaçını okumanızı isteyecektim arkadaşlar. Evlerde bulunuyorsa, varsa okuyabiliyorsanız okuyun. Dışarıdan alabiliyorsanız, sadeleştirilmiş halini görebiliyorsanız alın. Çok e, dili ağır olduğu için şu anda basım öneremiyorum. Şu basımı alın diyemiyorum size. Bakmam gerektiği için. Şimdi hangilerini bilelim hocam, özetlerini? Bir kere ilk edebi roman, ilk yerli roman, Ee, ilk realist roman. En başta bu üçü. Sonrasında belki diğerlerini bile, bilirseniz daha iyi olur. Bu üçü çok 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 önemli. Tarihi ve <clears throat> tarihi romanı da sonrasında eklerseniz yeterli. Hatta onu da ekleyelim. Bunların dördünü bu yıl bilseniz benim için yeter arkadaşlar. Eserlerin tamamını ama içerik olarak yıldızladığım dördü. Evet. Geldim Recaizade Mahmut Ekrem'e. Şimdi aslında ben burada biraz e, Recaizade Mahmut Ekrem'in her yönüyle anlattım ama biz daha çok romancılığını bileceğiz. Biz daha çok belki araba sevdasını bilmemiz yeterlidir diye söyleyebiliriz. Sizlerden de sadece araba sevdasını bilmenizi isteyeceğim. <clears throat> Şimdi Namık Kemal, e, Şinasi bizim aslında bu dönemdeki ilklerimizden bir tanesi ama bu e, yıl konuşmayacağımızı söyledik Şinasi'yi. Belki tiyatro konuşurken size bundan sonraki konumuz tiyatro. Tiyatroda bahsedebiliriz e, Şinasi'den. E, Şinasi'den e, Tasvir Efkar gazetesi Namık Kemal'e kalıyor arkadaşlar. Tanzimat döneminde gazetecilik çok önemlidir. E, Namık Kemal de Paris'e kaçıyor. Recaizade Mahmut Ekrem'e başlıyor, e, bırakıyor gazeteyi, devrediyor. Şöyle düşünün, Tanzimat iki döneme ayrılıyordu. Birinci dönem ve ikinci dönem. E, ikinci dönemden sonra Servet-i Fünun döneminin başlamasına, yani ikinci dönem bitip Servet-i Fünun dönemi, yeni bir edebiyat döneminin başlamasına sebep olan isim Recaizade Mahmut Ekrem'dir. Neden? Çünkü yine kendi döneminden olan, ikinci dönemden olan Muallim Naci ile bir tartışma yaşıyorlar. Ne tartışması yaşıyorlar? Eski edebiyat, yeni edebiyat tartışması yaşıyorlar. Buradaki eski edebiyattan kastettikleri ne olabilir? Divan edebiyatı. Muallim Naci e, divan edebiyatını savunan bir isim. Divan edebiyatından hala yararlanmamız gerektiğini ve eski sözcükleri, eski şiir anlayışını devam ettirmemiz gerektiğini söylüyor. Recaizade Mahmut Ekrem ise buna karşı çıkıyor ve Batı çerçevesinde bir edebiyat oluşturmamız gerektiğini söylüyor. Artık divan edebiyatının eskidiğini söylüyor. Yani yenilik destekçisi bir isim. O yüzden Türk edebiyatında Recaizade Mahmut Ekrem çok önemlidir. Peki ikisi bir edebiyat tartışmasına giriyorlar. Adı ne bu edebiyat tartışmasının? Zemzeme ve Demdeme adlı edebiyat tartışmasına giriyorlar arkadaşlar. E, ne demek zemzeme, demdeme? E, Recaizade Mahmut Ekrem kendi yeni edebiyat düşüncelerini Zemzeme adlı kitabında topluyor. Muallim Naci de Demdeme adlı kitabında topluyor. Bu iki tartışma edebiyatta bu kitaplar üzerinden olduğu için Zemzeme Demdeme tartışması olarak geçiyor. Bir diğer şekli de bu edebiyat tartışmasının abes muktebestir. Aslında e, bu edebiyat tartışmasının diğer bir adı Abes muktebes tartışmasıdır. Yani bu bununla bağlantılı bir şeydir. Peki ne demek abes muktebes, kulak için kafiye, göz için kafiye? Bunu dediğim gibi şiir konuşurken sizlerle daha detaylı konuşacağız. on birde daha e, ayrıntıya yer vereceğiz. Kulak için kafiye şudur. E, daha doğrusu göz içinden başlayayım. Göz için kafiye divan edebiyatının bir kuralıdır. Göz için kafiye divan edebiyatının bir kuralıdır ve sanatçılar gözle gördükleri e, sözcükler arasında kafiye ararlar. Recaizade Mahmut Ekrem diyor ki illa gözle görülür bir kafiye olmasına gerek yok. Kulağım da o sesi, o ritmi hissederse kafiye olabilir diyor ve ikisi arasında böyle bir tartışma başlıyor. Sizin aklınızda ne kalsın? Sizin aklınızda şu kalsın. Recaizade Mahmut Ekrem yeni taraftarı bir adam ve Zemzeme diye bir eserinde bu yeniliği savunuyor. Kime karşı? Muallim Naci'ye karşı. Sanat sanat içindir anlayışına sahip çünkü ikinci dönem sanatçısı. Ee, Servet Fünun döneminin başlamasına sebep olması çok önemli. Çünkü bir dönem kapanıyor. Ve diyor ki güzel olan her şey şiirin konusu olabilir diyor ve edebiyatın konusunu, şiirin konusunu genişletiyor. Daha da önemlisi, ben en çok ne bilmeliyim? Ben en çok muallim şey Recaizade Mahmut Ekrem'in yenilik destekçisi olduğunu ve Araba Sevdası adlı bir eserinin olduğunu çok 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 iyi bilmeliyim arkadaşlar. Bihruz Bey diye bir karakter var. İstanbul'da yaşıyor bu Bihruz Bey. Araba Sevdası'nı biraz özetliyorum. Şık giyimli böyle, ailesinin yardımıyla geçiniyor Bihruz Bey. E, yani miras yedi bir tip. Ailesinin geliriyle, ailesinin mirasıyla geçiniyor. Bu tipe miras yedi tip denir. Miras yiyen anlamında miras yedi tip. E, kibirli, kendini beğenen bir e, adam ve sürekli Çamlıca'da dolaşıyor, geziyor. Arabasıyla bir gün gezerken, tabii buradaki at arabası, yani bizim bildiğimiz bugünkü araba değil, at arabasıyla gezerken orada bir kadın görüyor. Periveş adında bir kadın. Çok hoşuna gidiyor Periveş e, Bihruz Bey'in. E, onu çok asil bir kadın olarak nitelendiriyor. E, bunlar görüşüp konuşmaya başlıyorlar ve e, işte e, tabii ki o görüşüp konuşma bizim şu anki görüşüp konuşma gibi değil. Daha çok mektuplaşmalar üzerine, şiir yazmalar üzerine. E, fakat e, bu kadının aslında e, Bihruz Bey'in düşündüğü gibi e, hanımefendi, hoş bir kadın olmadığı, aslında bir tırnak içerisinde hayat kadını olduğu anlaşılıyor. Tabii Bihruz Bey'in bütün hayalleri yıkılıyor. E, aslında aşık olduğu kadının o olmadığını anlaması üzerine hayata küsüyor gibi bir hikayeden bahsediliyor. Araba sevdasından. Yani buradaki romanın eleştirisi şu aslında. Yani e, baba parasıyla ya da aileden gelen parayla geçinmek, lüks yaşamak ya da alafrangalık, batı özentisi olmak kötü sonuçlanır. E, bunun peşinde olmamak gerektiğini söyleyen bir roman e, Araba Sevdası. Recaizade Mahmut Ekrem'den yeniliğin öncüsü olması, sanat için sanat olması ve de hangi dönem sanatçısı olması çok önemli. Bu arada e, Tanzimat'la ilgili sorularda daha çok hangi dönem sanatçısı olup olmadığını da arkadaşlar bilmenizde fayda var diye düşünüyorum. Peki, Recaizade Mahmut Ekrem bu kadar. Bu, bu arada bu Recaizade Mahmut Ekrem'in bir fotoğrafı. Bu da Araba Sevdası adlı eserinden bir e, kapak. Geldim Sami Paşazade Sezai'ye. Sami Paşazade Sezai <clears throat> ikinci dönem sanatçısı arkadaşlar. O da zaten şu anda ikinci dönemi işliyoruz biliyorsunuz. İkinci dönem sanatçısı. İlk kısa hikaye yazıyor. Küçük Şeyler adlı hikaye kitabıymış. Küçük Şeylermiş. Sanat için sanat anlayışı, romantizmen, romantizmden realizme geçiş. Bakın hatırlayın, ilk dönem romantizmdi, ikinci dönem realizm, naturalizmdi. Biz de ikinci dönemde olduğumuz için artık yavaş yavaş e, romantizmden çıkıp realizme yaklaşıyoruz. Az sonra Nabizade Nazım'la naturalizme geçeceğiz. Daha çok yaklaşmış olacağız gerçekçiliğe. Sergüzeşt adlı romanı çok önemli. Çünkü bu roman aslında romantizmden realizme geçiş eseri olarak biliniyor. Ve Dilber karakteri var Sergüzeşt'te. Dilber e, bir köle olarak, yani bir esir olarak e, sürekli farklı farklı insanlara satılıyor ve en sonunda artık buna dayanamıyor ve kendini Nil Nehri'nden bırakıp e, intihar ediyor. Yine birine satılıp yolculuk esnasında yapıyor bunu. Burada da kölelik ve cariyelik e, aslında eleştiriliyor diyebiliriz. Romanı Sergüzeşt sadece bu kadar bilsek, bir de Küçük Şeyler adlı bir hikaye kitabı olduğunu, belki bu hikaye kitabında bir de pandomima vardı. Yani küçük şeylerin içinde olan bir hikaye. Bunu bilseniz yeterli arkadaşlar. Nabizade Nazım naturalizmden etkileniyor. İlk köy romanı Karabibi'yi yazıyor ve ilk psikolojik denem, e, roman denemesi olan Zehra'yı yazıyor. Karabibik nerede geçiyormuş arkadaşlar? Soru olarak sorulduğunda Karabibik karakteri üzerinden gidiyor. Genellikle bulursunuz ama köy derse, artık Antalya'nın Kaş ilçesi derse Karabibik cevabını verebilirsiniz. Zehra adlı bir de romanı vardı. Bu ilk psikolojik roman denemesiydi. Hüsnü Cemal, Zehra ve Muhsin adlı karakterleri varmış. Yadigarlarım adıyla bir öyküsü varmış ama ben sadece bu iki romanı şimdilik bilsem benim için yeterliymiş arkadaşlar. Nabizade Nazım'da. Sergüzeşt bu. Sami Paşazade Sezai'nin eseri. Bu da Küçük Şeyler adlı hikaye kitabı. İçerisinde bir sürü hikayeler vardır. E, bu da Nabizade Nazım'ın Karabibik adlı e, romanından. Uzun hikaye olarak da geçer Karabibik bu, Karabibik bu arada. E, roman olarak da geçer. Bu da Zehra'dan bir kapak arkadaşlar. İşte size söylediğim, e, bilmenizi istediğim şey aslında burada. Yerli roman, ilk yerli romanın özeti. Ben burada kişilerden bahsettim. En azından hani aklınızda bunlar kalsın diye. Fakat dediğim gibi özellikle tekrardan yıldızlayayım. Ben en çok bu romanların içeriğini, biraz özetini bilmenizi istiyorum sizden gençler. Şuraya yıldız koyayım. Bir bu, iki bu ve üç bu. Hatta demiştik ki Cezmi'yi de bilelim diye. Bu dördünü bilseniz yeterli. Yani çok vaktinizi almaz. Bunları yarım saatte okuyup çıkartabilirsiniz. Ee, bir sonraki derste o halde yine ben WhatsApp grubundan hatırlatırım. Roman özetlerini e, defterinize yazıp bana WhatsApp'tan gönderirsiniz. Şimdiden videoda söyleyeyim. Zaten e, videoyu gönderdiğimde de e, tekrardan hatırlatacağım WhatsApp grubundan. Yani sadece kimlerin olduğunu ve olay örgüsünü biraz bilseniz e, benim için yeterli. Az çok araba sevdasını anlatmaya çalıştım. Taşık Talat ve Fitnat'tan biraz bahsetmeye çalışıyorum. Ama videolarda vaktim çok olmadığı için giremiyorum bunlara gençler. Canlı yayında da roman özeti anlatmak ya da roman konuşmak çok mümkün olmuyor. Biliyorsunuz kırk dakika ya da biraz uzatsak bile çok sağlıklı olmuyor. E, o yüzden biraz bu kısım size kalıyor. Lütfen evde roman içeriklerine, en azından işaretlediğim dört romana çalışın. Defterlerinize de not olarak çıkartın. E, Tanzimat dönemi romancılığı bitmiştir. Ben bu dönemden en çok ne istiyorum? E, bütün dönemin tamamını konuşursak. Tanzimat birinci dönemde neler var? İkinci dönemde neler var? Yani birinci dönem özellikleri, ikinci dönem özellikleri, bunlar kesinlikle bilinmeli. İlkler bilinmeli. İlk yerli roman, ilk realist roman, ilk tarihi roman gibi bir sürü ilk saydık. Onlar bilinmeli. Fakat bu yıldızladığım dört tanesinin içerikleri de bilinmeli. Bir de hangi romancı hangi dönemde olduğu, bu üç dört nokta benim en çok istediğim nokta. Tabii ki bunun yanında e, sanatçıların edebi kişiliklerinin de bilinmesinde fayda var. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.